Rihanna'nın sözleriyle kajunun değerini anlatmak istiyorum. The person you have called cannot reach at the moment. Yani diyor ki yersen fındık olursun fıstık. Tarlaya ektim soğan, canım bana oradan 200 gram kaju. Selam. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünün konusu kuru yemişlerin gerçek yüzü. Çaçat! Papa! Nedir bu kuru yemişler? Kimdir? Hepsi bir bir dökülecek buraya bugün. Karakter analizleri, aile bağları, gerek olsun fiziki özellikleri, demografik dağılımları, beşeri faktör, hepsini ben anlatacağım bugün. Hepsi bugün bu kanalda konuşulacak. Ben önce tabii maddi durumlarına göre bir piramide koydum bunları. Piramidin en altında bakın görüyorsunuz çekirdek yer alıyor. Ay çekirdeği. Şimdi sen ay çekirdeği, sen kimsin? Sen nesin? Üçüzlerden en küçüğüdür, en verimsizidir. Ay çekirdeği üç kardeştir. Buğday tenli, bir esmer tenli, bir de kabak çekirdeği. Beyaz tenli kabak çekirdeği anne karnında vitamini en almamış, vitaminsiz kuru yemiştir. Bütün vitaminleri bir sonraki konumuz olan kabak çekirdeği almıştır. Onlara yine geleceğiz. Ay çekirdeği, çiğdem, çekirdek. Neyse. Ucuzsun canım, paçozsun ama karakter olarak, tamam. Yarım saat yiyorsun çiğdemi, bu kadar avuç kadar değil. Neden? Yok, içinde yok. Vitaminsizsin canım, senin kemiklerin ince, tamam mı? Sen nesin biliyor musun sen? Kurbanda 700 liralık koyun aldın, içinden 30 kilo et çıkmadı. Bildin mi? Sen osun. Sen osun. Ay çekirdeği. Sen osun. Sen nesin? Sen içinde %70 hava olan cips paketisin sen. Açıyorsun içini 30, %30. Hiçbir şeysin gözümde. Hiçbir şey. Fakat seviyorum, bazı huyların var. Yani sağlıklı da olduğun bazı şeyler var. Alanlar var. Çok değil, olsun. Grubun en altındasın canım. Yolun açık olsun. Tabii tek sevdiğimde bir yanın var. Onu yok diyemem. Sevgili ayçiçeği. Yarım saat yiyorsun, öpüşmüş efekti. Dudaklar kıpkırmızı, bir ısırılmış efekti yapma. Yapma, yuva yakıyorsun, yapma. Kafa karıştırıyorsun. Geçtik. Bir sonraki konumuz kabak çekirdeği. Sevgili kabak çekirdeği. Sana iki çift sözüm var. Şuraya birkaç tane koymuştum. Canım sevgili kabak çekirdeği.
Bunu görüyor musun? Asla göründüğün gibi değilsin. İki yüzlüsün bak. Gördün mü? Etlisin, zayıfsın. Yılansın, dolansın. Sevgili kabak çekirdeği, kabak çekirdeği. Faydalısın fakat uğraştırıyorsun bebeğim. Seni yiyeceğim diye 3 saat uğraş. Ne kabuğun kabuk, ne için iç, ne anlaşılıyor. Garip bir şeysin yani. Seviyorum da seni, kıyamıyorum da rencide etmeye. Ama canım star ışığı yok sende, o sen değilsin. Tamam mı? Büyüklüğünü bir kenara otur. Geçtik. Bir sonraki kuru yemişimiz yer fıstığı. Oyunda etkisiz elemanı tanımlamak için fındığın yanına gelen tek kuru yemişsin. Fındık fıstıksın sen. Sen fındığın adını lekeleyensin. Sen yanına yakışmayansın sen. Sen insan seninle etkisizleşiyor. Fındık bile etkisizleşiyor. Sen nesin biliyor musun? Bak sen yazın derisi soyulmuş insansın sen. Ucuzsun canım. Yani iki yüzlüsün. Görüyor musun? İki yüzlüsün. Canım fıstık. Sana iki çift lafım var. Tutsa tutamam. Atsan atamam. Parçalanıyorsun. Zaten ucuzsun. Niye uğraştırıyorsun? Ha? Üzerine boğazında kalıyorsun. Adam öldürüyorsun sen. Cinayet şeysi misin sen? Ha? Zaten ucuzsun, niye boğazında kalıyorsun? Bazı sıvılarla iyi gittiğini biliyoruz. Ezmen güzel. Onları seviyoruz. Onlara lafımız yok. Senin de yolun açık olsun. Arkadaşların yanına yolluyorum. Geçtik. Bir sonraki üyemiz fındık. Fındık halktır. Anadolu'dur. Fındık Karadeniz'dir. Kakaolu kremanın içinde iyisin. Ezmen harika. Tazen fena değil. Kavrulmuşun idare eder. Canım fındık. Dünya kadar malın olacağına fındık kadar arazin olsun dedikleri güzel bir kuru yemişsin. Çiğ ayrı bir şahane, kavrulmuşun ayrı bir şahane. Ulaşılabilirsin. Elde edilebilecek bir güzelliktesin. Kafisin. Sen bir insanın ulaşabileceği optimum güzellikteki bir hayat eşisin. Öyle bir şeysin sen yani. Canım fındık. Tatlıların içine çok yakışıyorsun. Çikolatayla harikasın. Özellikle Nussbeisser'la. Güzel bir kardeşimizsin. Böyle devam. Badem. Aa. Körün ölünce gözünü aldığı tek kuru yemiş cinsidir. Badem. Kör ölür, badem gözü. Sen harikasın bebeğim, sen cansın. Sevenin çok. Buzlu ayrı bir güzelsin, buzsuz ayrı. Çiğin olay, kavrulmuşun şahane, sen öyle bir şeysin. Bir karışık çerezde bademi gördün mü için rahatlar. Dersin ki tamam, badem varsa olur. Badem düşük segmentte bir kalitesin. Sınıfında en alttasın fakat ailende teksin. Senin eşin benzerin yok be badem. Kiminin yüz şekli, kiminin bıyığısın. Seviyorum seni badem. İyi ki varsın.
Geçtik. Tabii yavaş yavaş yukarılara gidiyoruz. Burjuvazi sınıfını orta segmenti Antep fıstığı. Fıstık ailesinin en elitist üyesi. İçine kapanıksın fıstık. Açılman zaman alıyor. Dışın seni, için beni yakıyor. Çikolatanın içinde, baklavanın içinde. Baklava demişken canım ya, bu fıstığa acıyorum biliyor musunuz? Yani sahtesi yapılan tek çerez ya. Baklavanın içine yakışıyorsun diye bu çektiğin nedir senin Antep fıstığım? Seni neden üzüyorlar bunlar? Neden sahteni yapıyorlar? Fake'in var. Fake'in çok. Fake'in çok. Bu da güzel bir şey tabii yani. Baklavanın içine bezelye nedir? Yani ıspanaklı kek. Seni yazık yavrum, senin yerine neler koyuyorlar? Neler? <coughs> Çok pahalısın. Can yakıyorsun, cep yakıyorsun. Fakat yanındayım canım. Adını karalıyorlar, farkındayım. Seni seviyoruz. Üzme kendini, üzme tatlı canını. Tamam. Hadi fıstığım. Öptüm. Öptüm. Allah'a emanet. Geçtik. Kaju. Kaju nedir biliyor musun? Kaju sınıfının Mercedes'idir. Arabalar için Mercedes neyse kaju da çerezler için olur. Kaju nedir biliyor musun? Misafirliğe gittin. Baktın çerez var, içinde kaju. Dersin bunda para var. Bunda para var dersin, kajuyu görünce anlarsın. Lüks karışık çereze ismini veren güzel çerez. Sana bayılıyorum. Sana aşığım. Fakat yükte hafif, pahada ağırsın bebeğim. Lan meyvenin sapı. Niye bu kadar pahalısın? Zalım, zalımın kızı. Kaju ailesinin en üst segmentidir tabii yani. Zirveyi paylaşmak kolay olmasa gerek. Rihanna'nın sözleriyle kajunun değerini anlatmak istiyorum. The person you have called cannot reach at the moment. Yani diyor ki yersen fındık, olursun fıstık. Tarlaya ektim soğan, canım bana oradan 200 gram kaju. Böyle demiş Rihanna. İyi demiş. Sözler Sezen Aksu'ya ait. O aranjmanda Ozan Çolakoğlu. İyi bir besteydi o da, Work adlı şarkısı. Uzun lafın kısası fındık iyidir. Fındık candır. Fındık Aşk-ı Memnu'da beşirdir. Cana yakındır, halktır. Hep yanındadır. Bugünlük benden bu kadar. Bugünün konusunu güzel işlediğimizi düşünüyorum. Bir sonraki videonun konusu hakkında yardımcı olmak isterseniz videonun altına yorum yazabilirsiniz. Bu video hakkındaki görüşlerinizi de aşağıda belirtirseniz memnun olurum. Ayrıca beni desteklemek isterseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın. Hoşça kalın.